Link değerlerini get ile alma. Bir önceki derste sayfa bir P H P dosyasından sayfa iki P H P dosyasına bir link oluşturulmuştu. Linkle bir değer göndermek için soru işaretinden sonra gönderilecek değerin adı ve değer yazılır. Şimdi bu linke I D adında bir değer ve bir sayısını ekleyin. Sayfa iki P H P dosyasında bu değeri direkt kullanamazsınız. Bir sayfaya bu şekilde gelen tüm değerler get adlı dizide toplanır. Print R fonksiyonuyla bu dizinin tümünü ekrana yazdırabilirsiniz. Get dizisinden bu değeri başka bir değişkene atamak için get dizisine indis olarak gelen değer adı yazılır. Echo komutuyla bu değişkeni ekrana yazdırın. Dosyayı kaydedin ve sayfa bir P H P dosyasını tarayıcıda görüntüleyin. Sayfadaki linke tıklayın. Sayfa bir P H P'den gelen I D değer sayfa iki P H P içinde yazdırılacaktır. Sayfa bir P H P içindeki linke birden fazla değer ekleyebilirsiniz. Değerleri birbirinden ayırmak için ve işareti kullanılır. Sayfa iki P H P içinde gelen ikinci değeri de farklı bir değişkene atayın ve echo komutuyla ekrana yazdırın. Dosyayı kaydedin ve sayfa bir P H P dosyasını tarayıcıda görüntüleyin. Sayfadaki linke tıklayın. Sayfa bir P H P'den gelen değerler sayfa iki P H P içinde yazdırılacaktır.